Evet arkadaşlar, şimdi devletin bankası nasıl hortumlanıyor? Yani yapılır, nasıl hortumlanır, yasal yolla hiçbir ceza almadan devlet bankasının içi nasıl boşaltılır? Bunu size hızlı bir şekilde ve anlayacağınız şekilde açık açık tek tek tane tane anlatacağım. Dinleyince anlayacaksınız. Ama anlatmadan önce iki bin yılında batan, iflas eden bankaların isimlerini size sayayım. Ondan sonra videomuza başlayalım. Bakın. Türk Ticaret Bankası, Bank Ekspres, Interbank, Esbank, Yaşar Bank, Ege Bank, Sümer Bank, Yurt Bank, Bank Kapital, Etibank, Demirbank, Ulusal Bank, İktisat Bankası, Tarih Bank, Bayındır Bank, Kent Bank, E G S Bank, Site Bank, Toprak Bank, Pamuk Bank, İmar Bankası ve Ada Bank. iki bin yılında iflas eden bankalar bunlar. Şimdi arkadaşlar devletin kasası nasıl boşaltılır? Yasal yolla hiçbir ceza almadan onu anlatayım hemen size. Bak bu bankalar, saydığım bankalar iki bin yılında iflas ettiler. Şimdi siz şahıs olarak size örnek vereyim. Bak, bugün banka açmak istiyorsunuz. Banka açmak için e, Cumhurbaşkanı'nın size onay vermesi gerek. Yani T M S F'nin size e, onay vermesi lazım. Çünkü açacak olduğunuz bankaya para yatıran kişilerin iflas ettiğiniz zaman, battığınız zaman T M S F tarafından, yani devlet tarafından sigortalı ödenme garantisi olması lazım. Yoksa hiç kimse gelip de güvenerekten size para yatırmaz. Maaş kartı, emekli maaşı, kredi falan filan buna benzer şeyler. Ama siz bankayı açmak için, açmak istiyorsunuz ya, devlet de garanti olsun diyorsanız Cumhurbaşkanı'nın imzasını almanız için açacağınız şube bakımından, büyüklük bakımından, bankanın çokluğu, şehirlere dağılımı, yani ne kadar müşteriniz olacak, ne kadar e, geniş e, çaplı bir bankasınız, büyük bir bankasınız. O onun değerinde devlete teminat göstermeniz gerek. Cumhurbaşkanına bu teminatı onaylatmanız gerekiyor. Mesela diyelim ki ne? Bu teminatta arazi yapabilirsiniz. Bu kadar arazim var, taşınmaz. Bu kadar altınım var kiloyla mesela. Devletin bankasında teminat olarak duracak bu. İflas ettiğiniz zaman, battığınız zaman devlet onu bozdurup onu ya da satıp e, sizin müşteriler, o bankanın müşterilerine e, paraları dağıtıp e, sizde olan parası batmış olduğu, iflas etmiş olduğunuz olan borcunuzu ödeyip bu açığı kapat- kapatmak için sizden teminat alması lazım. Ha şimdi hortumlama yerine gelelim. Nasıl geliyoruz? Biraz önceki saydığım o bankalar, bank, saydığım bankalar kılıf aracılığıyla devleti dolandırdılar. Şöyle dolandırdılar. Demirel'in Demirel'in yeğeni bankacıydı. Demirel'in, Cumhurbaşkanı'nın yeğeni. Adamlar eş, dost, akraba, şunu bunu hepsini yaptılar. Dediler ki ne kardeşim gel ben sana bir banka açtıracağım. Bir şube uydurup bir banka şunu bunu uydur sen. O, ondan sonra devlete hani teminat alınmıştır. Bunun altını, bunun arsası, bunun şunu vardır, bunu vardır diye Cumhurbaşkanı imzayı, kaşeyi bastırdılar.
Ondan sonra bir iki üç sene boyunca, bir iki sene boyunca milletin parasını aldılar. Herkese kartları dağıttılar, kartları dağıttılar. İnsanlar paralarını yatırdı. Yüksek faiz veriyoruz, yüksek faiz veriyoruz gelin diye milletten parayı da aldılar. Hesapları açtılar. Paralar ondan sonra bankada birikip de çoğalınca, yani belli bir seviyeye geldikten sonra istedikleri rakama bir gecede o bankanın içerisindeki o paraları torbalara doldurup Avrupa'ya doğru kaçırdılar. Ondan sonra da dediler ki kasamız boş, iflas ettik, battık, bittik, paramız yok. Ondan sonra o batan hani bankanın halka ödemesi gereken bir sürü e, borcu var. Adamlar ne yaptılar? E, fazla faiz veriyor diye getirdiler, hepsi oraya yatırım yaptı. Oradan kredi kullandılar. O bankadan emekli maaşları var. Fazla e, elinde parası pulu olanlar, altını şunu bunu olanlar o bankaya yatırımda bulundu. Yani bankaya hesap açtılar, para yatırdılar. Bu sefer de banka hani iflas etti ya. İflas ettikten sonra, iflas çektikten sonra T M S F'ye devrediliyor. T M S F ne yapıyor? O bankaya el koyduktan sonra bankanın içi boş, kasa boş, hiçbir şey yok. Duvarlarda zaten kiralık dükkan, hiç kim, hiçbir şey yok. İşçiler de zaten maaşını kim bilir alamadı. Ondan sonra e, devlet o hesapları olan, alacakları olan, faizleri olmadan ana paralarını taksit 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 hepsini ödemekle mükellef. Hepsini ödüyor. Hepsini ödedikten sonra Merkez Bankası'nın içi böyle boşaltılıyor işte bak. Böyle boşaltılıyor. O paraları çalan insan Avrupa'ya, yurt dışına kaçıyor. İflas ediyor, iflas gösteriyor. Devlet de buna bir ceza yazmıyor. İflas etti, battı. Halkın parasını da Merkez Bankası'ndan ödüyor. Cumhurbaşkanı yani Demirel ve Ecevit, buna benzer bir sürü eski hani e, koalisyon hükümetlerinin zamanında tanıdıklık aracılığıyla, rüşvet aracılığıyla, eş dost akraba aracılığıyla açılan bu bankalar iflas sonrası devletin Merkez Bankası'nın parası boşaltılıp bunların e, halkın ödemek, ödenekleri ödeniyor. Merkez Bankası da artık zarara gitmeye, e, kendi memurunun maaşını ödeyemeyecek duruma geliyor. Yani banka böyle hortumlanıyor. İflas böyle yapılıyor. Devletin kasası böyle boşaltılıyor. O zaman da şöyle bir laf çıkmıştı bu soyguncular aracılığıyla. Devletin malı deniz, yemeyen keriz diye. Devleti böyle o işini boşalttılar. O cumhurbaşkanlarının hiç olmadık, e, görmediği, hiç teminat olan arsalar, altınlar, buna benzer taşınır taşınmaz e, değerli teminatlar devlete sunulmadan Cumhurbaşkanı imzasıyla, kaşesiyle vuruldu. İflaslar böyle yapıldı. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın zamanında bir tane bile iflas eden bir banka yok. Görüyorsunuz değil mi? Çünkü niye? Teminat olmadan, adam garanti olmadan hiçbir banka açılışına imza mühür vurmuyor. O zamanki dolandırıcılar şimdi Türkiye'yi tekrar dolandıramadıkları için, çalamadıkları için Erdoğan'a hırsız diyorlar, dolandırıcı diyorlar. İşte onlar Yani insan kişi kendinden bilmesi lazımmış. Kim adaletsizse adalet yok diyor. Kim e, diktatörse diktatör Erdoğan diyor. Kim hırsızsa hırsız Erdoğan diyor. Yani ne yapıyorlarsa hep aynı yerden Erdoğan'a iftira, hakaret yapıp Erdoğan'ı suçluyorlar. İşte aynı bugün o zamanki dolandırılmış bankalar gibi. Siz bunu belki o zaman bilmiyordunuz. Sadece adını duyuyordunuz. Ben bunları canlı canlı bir bir yaşadım bu iflasları. Bir gecede bankanın içerisinden paralar torba torba başka yerlere taşındı, aktarıldı. O bankaların içi boşalttıktan sonra iflas gösterdi. Devlet de bunu çatır çatır ödedi taksitle. Ödedikten sonra devletin kasası boşaldı. Memurlarına ödeyecek maaş bulamadı. doksan dokuz depreminde hani gelen yardım, deprem yardımlarını memurlara maaş olarak dağıttı. I M F'nin kulu kölesi oldu. Devletin hiçbir kuruşu yoktu. Şimdi azıcık tüylenmeye, canlanmaya başladık yine. iki bin yirmi üçte C H P ve şer odakları birleşip Erdoğan'ın elinden hükümeti alıp tekrar bu batık bankaların dönemine geri döndürmek istiyorlar. Basacaklar mühürleri, imzaları. Bankalar iflas edip halkın parasını topladıktan sonra kaçıp gidecek. Devletin kasası da böyle boşalacak işte. iki bin yıllarını yine yaşayacak. yirmi yıl sonra yaşayacağız. Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçten sonra göreceğiz. Yavaş yavaş yaşatacaklar bunları bize. Eğer aklınızı başınıza almazsanız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.